Merhaba yol arkadaşım. Hoş geldin. Büyük Sufi Yunus Emre diyor ki, ben gelmedim dava için. Benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Sevmek, gerçekten sevebilmek. Ama kırmadan, dökmeden, incitmeden sevebilmek önemli. Yaradılanı yaradandan ötürü sevebilmek. İşte bu sevgiyi içimizde uyandırabilmek. Umarım o gerçek sevgiye sahip oluruz. Hem severiz hem de layıkıyla seviliriz. Yoksa bir çıkar ilişkisine dönüyor her şey. Fedakarlık oluyor o zaman. Yani bir şeyi feda ediyorsun ve bundan kar bekliyorsun. Ama gerçek sevgi olduğunda fedakarlık olmuyor, özveri oluyor. Ve kalpten kalbe konuşuyorsun o zaman. Bir hikaye anlatmak isterim sana. Bir gün bir sufiye öğrencileri öfkelendiğimizde neden yüksek sesle konuşuruz diye sormuşlar. Tam da bir olay üstüne sormuşlar. Çünkü onlar dağda yürürken nehir kenarında bir çift birbirleriyle bağıra bağıra kavga ediyorlarmış. Sufi çifte bakmış, sonra öğrencilerine dönmüş. Öfkelendiğimizde yüksek sesle konuşuruz. Çünkü birbirimize sesimizi duyurmaya çalışırız demiş. Öğrenciler, ama iki insan birbirine bu kadar yakınken niye birbirine sesini duyurmaya çalışsın diye sormuş. Sufi de demiş ki, öfkelendiğimiz zaman, kızdığımız zaman, sinirlendiğimiz zaman kalplerimiz birbirinden uzaklaşmaya başlar. Ve biz karşımızdaki insanın kalbine sesimizi duyurabilmek için bağırmaya başlarız. Çünkü kalplerimiz uzaklaşmıştır. Peki iki insan birbirini sevdiğinde ne olur? Kalpleri birbirine yakındır. Çok uzakta olsalar bile kalpler birbirine yakındır. O zaman sessizce konuşurlar. Daha da severlerse ne olur?
Sadece fısıldaşmaları yeterlidir. Peki iki insan birbiriyle tamamen bütünleştiğinde ne olur? O zaman konuşmaya bile gerek kalmaz. Çünkü o zaman bir bakış bazen bin laf eder. İşte o yüzden öfkelendiğimizde birbirimizden uzaklaşır, bağırarak sesimizi duyurmaya çalışırız. Ama iki kişi arasında gerçek sevgi olduğunda konuşmaya bile gerek kalmaz. Umarım hayatımızda hep böyle bizi seven ve bizim hep böyle sevebileceğimiz dostlarımız olur sevgili yol arkadaşım. Umarım bir gün bir yerlerde de karşılaşırız. Hoşça kal yol arkadaşım.